Hadi savaşalım. Trafalgar. Bu bitince Age of Sail devam etmeyecek mi? Fransız ve İspanyol filoları Fransız Amiral Villeneuve komutası altındaymış. Cadiz limanından çıkmışlar <coughs> ve İngiliz kanalına doğru gitmek istiyorlarmış. Peki. Saldıran taraf biz miyiz? Maviler bizim kuvvetimizse bize gelecekler. Eğer ki tam tersi ise bayağı boktan bir açıdan saldıracağız. Hadi bakalım. Nereden baksan fullüz zaten. 526 top burada, 400 top burada. 7000 küsürde şeyle giriyoruz. Oyunda o berberiler var. İkili hat şeklinde gidiyormuşuz. Filoya. Peki. Ben hattımı orada kullanacağım diyor. Burada da amiral şey varmış. Royal Sovereign diye bir gemisi varmış. 100 topu varmış içinde. Peki buradan girecek. Biz de buradan gireceğiz. Peki. Gelecekte konuşulacak şeyi yapalım diyor. <laughs> İşi bugün yapalım diyor. Eyvallah yapalım hocam yapalım da yani bu nasıl bir filo? Bunun neresini ben neyle kontrol edeceğim? Açın ulan yelkenleri, giriyoruz, aralarına giriyoruz. Daha böyle giriyoruz. Taraf Royal Sovereign'ı da biz kontrol ediyoruz. Döndür Royal'ı. Burası Bellerophon'un komutası mı? Evet, Bellerophon'un komutasını da kıça yollayalım. Royal, Bellerophon, Temar ve Orion var bir de. Kanat gemilerimiz. Yani kanadımıza verilmiş gemiler. Seni de açalım, seni de böyle yollayalım. Hadi bakalım. Aleykümselam. Hatta böyle düz girmek bir ölüm ama artık sokulduysak yapacak bir şey yok. <clears throat> Hakikaten sağlam gemiler yani, bakma. Şu Duguay yalnız fena gideceğim bak. Makinalı tüfek gibi sıkıyor şey. Victory. Baksana takır tukur takır tukur sıkıyor. Hepsi öyle gerçi de.
Bu taraf ne oldu? Geçtik mi buradan? Geçtik. Tamam, Royal Sovereign'i şöyle döndürüyorum. Victory dön. Ya bu ne abi? Önüme mi kırdı gerçekten ya herif? Oh, yelkeni gitti bile. <clears throat> Ya Victory'yi döndürmek istemiyordum ama mecbur döndüreceğiz gibi duruyor. Filoyu tamamını döndüreceğiz mecbur. Şu flagship gibi bir şey. İspanyol flagship'i anladığım kadarıyla bayağı kalabalık. Gerçi bizim Victory ve Benat canavar gibiler ama. Fogö batmış. Tamam, yavaşlat. Bunu da yavaşlat. Kıç tarafa sen devam et vurmaya. Sen de böyle devam et. San Agustin battı. Hakikaten enteresan gidiyor da bu kadar hattı nasıl kontrol edebilirsin bilmiyorum. Temerer ya da artık nasıl okunuyorsa. Biraz böyle yalnız kaldı, şey bıraktık onu. San Francisco de Assis gitti. Güzel. Orion dönmen lazım oradan. Tüm filoyu yok edip böyle bir... Tabii canım, manyak mısın? 9 gemi yok edip niye bitireyim? Aleykümselam. Yalnız bunun son görev olduğuna emin olsaydım daha bir mutlu olacaktım. Tahmin ediyorum çünkü sadece. Hani her şeyimi sattım. Değilse son görev sıçtık zaten de. Amirallerin amirali olduk ya. Bu görev artık şey gibi zaten. Yalnız bu arkadan gelecekleri beklediği için kaldı böyle. Santa Ana'yı delemiyoruz. Peki. Sen delersin herhalde ya. Tabii şunu hatırlatmakta fayda var. Bu filo jenerik bir filo. Bize verilen bir filo yani. O yüzden arkadaki gemilerin ne kadar iyi vurduğunu vuramadığını bilmiyorum. Yani yukarıdaki gemiler benim. Onları biliyorum. Onlar dalağını sökecek şeyin de. Fransızların da. Bu Orion falan mesela benim değil. Benimle alakası yok. Bizimkiler zaten isminden belli ediyor. Büyük bordacı <laughs> falan diye.
Yalnız nasıl bir seri geliyor bizimkiler ya. Var. Osmanlı var zaten. Berberilerin şeyinde, campaign'de var. Ama çok şey yani, gemileri falan hoş değil. Kayıklı ufak gemiler falan, kürekli ufak gemilerle oynuyorsun. Şöyle dön, aç yelkenini. Burada ne oluyor? Royal Sovereign. Sen nasıl bu kadar hasar alabilirsin ya? Koca gemi. Bizimkilere bakıyorum, cayır cayır ateş ediyorlar. Tamirlerini de verelim de hasar alanlar tamirlerini de yapsın. Burada şey yaptık, tost yaptık bu sırada. Yani biliyorum çok karışık, göstermesi çok zor ama iki hattın arasına adamları tostluyorum şu an. Hemen döndür gemiyi. Hızı da yavaşlat. Vurun anasını satayım. Sovereign buradan canlı çıkacakmış gibi durmuyor pek. Hadi aslanım. Burada bir kaptan daha yaralanmış. Zaten bayağı bir su almış bu gemi. Muhtemelen aşağı taraf kaybedecek. Oradaki gemiler, jenerik gemiler çok da iyi durmuyor. Bizim buradaki gemiler niye bu kadar karıştı? HMS Victory komutasında benim filo bir oraya bir buraya dağılmış. Biraz daha açıktan gidin. Hızı da arttıralım. Indomitable Heros'u Meros'u batırır aslında ama. Kayıklara sıkıyorlar Allahsız gibi. Bu tarafta durum ne? Tamam, dönmeye başladık. Dön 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 dön. Heros battı. Bizim arkadaki gemiler de batacak gibi. Şu Orion yine bana bu görev için verilmiş bir jenerik gemi. O yüzden batabilir. Hiç sıkıntı yok. Benim kendi ana filomdan batmasın. Onlara üzülüyorum da. Minotaur falan niye dönemediler? Böyle bir takım dağıldı bizim.
Victory değil miydi bizim şey flagship? Victory olması lazım. Geçip de göremiyorum, nedenini bilmiyorum. Açılmıyor. Ha yo, büyük bordacıymış. Büyük bordacı takımmış. Aç yelkenli. İki ekipmiş. Ha, doğru, girişte şey yapmıştık. Victor'ın yelkenlerini değiştirelim. Aynen, eğlenceli bir seriydi. Ben bayağı bir keyif aldım oynarken. O yüzden kıçı başı dağıldı filan, burada bir abuk subuk daire çizdi, bir şeyler yaptı. Santa Ana. Santa Ana değil bakın. Böyle dön bakalım. Amerika'yı da oynayalım. O kadar keyifli değil Genco. Bellerof muydu bu? Tamam, Belleroph'u da çevir. Santa Ana bir batsaydı ya. Heh. Yukarıda ne durumdayız? Kemer bizden değil zaten ya, sıkıntı yok. <laughs> Oyunun verdiği gemiyi de bir oturup şey yapamam yani. Bağrıma basamam, o kadar da değil. Hızı da yavaşlatalım. Vura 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 devam. Kankrant kimin sırasında ya? Büyük bordacının sırasında. Niye bunun arkasına düştü? Benat'ın arkasına düştü, anlamıyorum ki. Büyük nerede? Aşağıya gidiyor. Oh, o Santissima ne öyle? Santissima Trinidad. Arkasından <laughs> ile streslemeceler. Yok ya. Surviving Mars var ama Surviving Mars'tan belki önce şeye geçebiliriz. Age of Darkness'a geçebiliriz. Cuma günü yarım bırakmıştım konsere gitmeden önce. Finaline de yaklaşmıştık. Onu bitirelim. Öyle Surviving Mars'a geçer. Chill chill takılırız. Büyük bordacı aşağı gidiyor zaten.
Victory'yi döndürmem lazım ama rüzgar çok aleyhime. Rüzgarın bir şekilde değişmesi çok hoş olurdu. HMS Defense beyaz bayrak çekmiş. Rezalet. Fransızlara karşı savaşırken de beyaz bayrak çekmezsin. Bu büyük rezalet. Monarka battı. HMS Royal Sovereign ne yapıyor? Arkasındaki gemiler batmak üzere diye onları bekliyor. Zavallım orada şey oldu. Atış talimi gemisi haline geldi. Hakikaten zavallım. Büyük bordacı. Devam. Tamam. Arkasında kim var? Indomitable. Britanya Conquerant diye gidiyor. Conquerant ta en önde anasını satayım. Nasıl en öne düştün sen? Prince William'da en son gelen. Willem. Aleykümselam Kerem, hoş geldin. Dün kim kazandı? Aa dur lan dur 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 dur. Prediction. Onu bir tamamlayalım. Oha, eksi %96 mı verdiniz? Allies kazandı. Gerçi o Ruslar iki kere hile yapmış. Onu yakalamış şeyde. Godly'ler yakalamış. Gerçi o Ruslar hile yapmasa bile D-Day'i gayet güzel deldi yani çocuklar. Joe 2 programdan takip edebilirsin. Çarşambaları genelde yapıyorum. Peki büyük bordacı orayı deldi geçti. Royal Sovereign battı batacak. Rezalet bir durumda su alıyor gemi. Aşağıdaki filo muhtemelen ölür. Benim olmadığı için de rahat rahat şey yapıyoruz. Moskova önündeydiniz. Evet. Bakü'yü de aldık. Ama SR comeback modu dediğim gibi. Hile var derken. Hocam Starship Troopers Terran Command düşünüyor musunuz? Pek değil, hayır. İzledim onu, nasıl bir oyun olduğunu da çok sardığımı söyleyemeyeceğim. <laughs> HMS Orion zavallım. Dön lan dön. İyi akşamlar Mandos, hoş geldin. Britanya silahları dolduruyor. Minotaur, Conquer. Abi ne oluyor burada, ne oluyor? Siz Victory'yi takip ediyorsunuz. Niye takıldınız ki Conqueror'ın kıçına? Ne alaka yani? Gemileri takımlamak da bir ölüm. Oo, Victory bitmiş. Victory'yi ne yapmışlar öyle? Deli gibi hasar almış. Dön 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 dön. Çok hızlı dön. Ceza var mı? Şu an için yok, hayır.
Benat devam etsin. Prens Willem boşta mı kaldı? Evet. Benat falan alayı boşta kaldı. Aha. Çok saçma bir yere döndü rüzgar. Rüzgarları kısalım. Şeyleri, yelkenleri kısalım. Rüzgarları kısalım ne ya? Taraf okey. Silah bastı Ruslar. Oh. <laughs> Gidiyor filo gidiyor aga, unutmuşuz gidiyor. Maşallah maşallah. Aha, Royal Sovereign de gitti. Tonant'ın da pek kalacağını düşünmüyorum bu sırada. Su alıyor ve zırhı bitmiş. Muhtemelen çok hayatta kalamaz. Victoria'ya bir şey olmasın da. Öf, Rayo'ya bak, biçilmiş resmen. Devam edeceğim, bitirmeyeceğim ya. Madem son görev, keyfini çıkara çıkara dövelim. Zaten bizim filo gayet iyi iş yapıyor ya. Hala hazırda. Yalnız bir tamir etsek bizimkileri fena olmaz. Hasar almışlar. O kadar çok gemi vermiş ki kontrol etmek bir ölüm resmen. Ya Concurrent. Bunların hepsini bir tamire verelim. Aa, rüzgar. Rüzgar biraz problem. Bizim gemiyi vuracaksın. Sıkmayın be adam. Defeat gemisi derken ne alaka lan? Victoria hala at gibi. Patır patır vuruyor. 629 kişi silahta.
Bak takır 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 hiç acımadan. Minotaur da vuruyor. Benat da vuruyor. Hadi yavrum bir salvo daha. Ah. Santissima Trinidad'ın suratına sıçtı resmen. Çok iyi bir salvo. Tremere yollayalım oraya. Kim bizim büyük bordacılar mı var? Büyük bordacıları da şöyle yollayalım. Aşağıdaki filo ne oldu? Geliyorlar. Güzel. Tonant'ın artık şeyi falan kalmadı zaten. Ne zırhı kaldı, ne yelkeni kaldı. Basıp <laughs> gönderelim Tonant'ı. Bu filo cayır cayır giriyor. Başka. Bu da yine şeyin verdiği, bölümün verdiği gemilerdendi. Büyük bordacının filosu geliyor. Bunlar Orion'un ekibiymiş. Kalsın ya. Nasılsa devamı yok. Bir de devamı varmış. Sıfırdan tekrar oynuyormuşuz. Olur mu? Olur yani. Olmayacak şey değil. Bilen de geri dönüyor. Tamam. Minotaur'u da dik tutalım. Benat niye gitmiyor ya? Aç yelkenleri. Rüzgar nispeten tersten esiyor. Şöyle hafif açılı verirsek problem olmaz. Yani ben de finaldir diye düşünüyorum da. Değilse hani biraz şey olacak. Boktan olacak. Gemi kalmamış. Victory dön, bir daha dön aslanım. Neptün'ün biçmişiz direkt. Santissima Trinidad da gitti. O da battı. Şurada Scipion falan var. 3 gemi kaldı. Temerer'i de yavaşlatalım. Arka taraf ne yapıyor? Bellerophon. Bellerophon biraz kafa göz girmiş sanki orada ama. %75. Batan batana şuraya bak. Crew kaynıyor ortalık. Neptün de battı. Güzel. Bu taraf ne yapıyor? Büyük bordacı mevzuya girmiş.
Benat'ın topları da geliştirmiştik. Cayır cayır deliyor olmalı şu an herif. 500 metreden bile çatır çatır deliyordu. Onun bir mesafe ölçümü neye göre yapılıyor bilmiyorum ama oyunda öyle bir mesafe ölçer bir şey olsa. Oo, kuzeye değişti. Rüzgar kuzeye değişti. İşte bu. Mutluyum çünkü bütün gemiler şimdi cayır cayır vuracak. Cayır cayır. Bellerophon da batacaksa batsa bari artık. Colossus'u şöyle yollayalım. Aşil de bence gitsin. Diğer gemiyi avlasınlar. Hepiniz tamir çakın bakayım. Hala daha içimden eğer final değilse diyerekten bir şey yapıyorum. Gemileri bir tamir edeyim. Hani olur ya, para harcamak durumunda kalmayayım diye. %25 yap. Sen %50 ol. Sen dur. Zaten bitirdik adamları ya. Eyvallah Vanzerium, hoş geldin. Ya buradan canlı çıkabileceğini düşünen varsa adamların helal olsun. 101 silahı var Benat'ın. Bir salvo yapıyor, bir daha canlı kuş bile yok havada yani adam sıkarken. Oyun tarihsel olarak kaçta başlamıştı? 1700 küsürlerde başladı ya. İspanya ile savaştık. Daha sonra Amerika özgürlük şeyi verdi. İsyanı verdi. Şimdi 1805'lerdeyiz işte. Trafalgar'ı yapıyoruz. Oh, çatır çutur gidiyor gemiler. Sen de %25 yap. Benat'ı ateş ederken izlemek çok keyifli ya. Baksana bir salvo yapıyorlar. Takır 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 takır. O da battı. Büyük bordacı da mı geliyor buraya? Peki <laughs> senin şunu bordalaman yok mu ya inadına? Hadi bir de hızlandırayım.
Yakaladım, tamam. O bordayı yedi, geçmiş olsun. Siz ne yapıyorsunuz? HMS Prince. Bunlar niye yelkenlerini kapatmış hep ya? İlerleyin bakayım, açın yelkenleri. Damağa göre İngiliz ne oğlum? <laughs> Tamam. Borda'daki de battı. Bir tane gemi kaldı zaten. Finished. Güzel. 22 gemi batırmışız. 7 tane gemimiz batmış.